Rüyada korkmak ekseriyetle hayra ve emniyete delalet eder. Rüya sahibi huzur ve saadet içinde bir ömür sürecek, güven ve sükûn bulacaktır. Aynı zamanda istediği gibi bir izdivaç yapacağına ve yakın vakitte müjdeli haber alacağına işaret olunur. Bireyin korktuğunun görülmesi imanla alakalı bazı gaflet ve hatalara da işarettir. Lakin tövbe ile bu yanlışlardan dönüp Hakk'a yönelir ve kurtuluşa erer. Yüksekten korkmak, alınmış bir borcu ödeme, zor bir halden kurtulma ve hayırlı haberle feraha ermeye delalet eder. Girilecek işlerde muvaffakiyete işarettir. Bir kimseden korkmak, sevilen bir zat ile yapılacak işin hayırlı sonuçlanmasına ve dargın olunan kimseyle barışmaya yorumlanır. Denizden korkmak, uzun zamandır tasarlanan bir projeyi hayata geçirip büyük bir itibara kavuşmaya ve sıkıntılardan sıyrılmaya işarettir. Hataları telafi etmek ve küslerle barışmak manasına da gelir. Mezarlıktan korkmak, geçici bir sıkıntı yahut sinir bozucu hadiseye, ardından ise eğitime dair bir karar ve başka bir şehre taşınmaya delalet eder. Zor dönemde olanın bu devreyi kısa zamanda atlatacağı ve evli ise evlada kavuşacağı rivayet olunur. Örümcekten korkmak, hanedeki huzuru bozmaya çalışan kıskanç bir kimseye işarettir. Lakin rüya sahibi bu kimseyi fark edip uzaklaştırır ve bolluk ile berekete erer. Kuşlardan korkmak, bazı alimlere göre atılacak her adımın hayır getireceğine, diğerlerine göre ise manevi yıpranma ve geçici gam kedere işaret eder. Bu zorlukların üstesinden gelineceği de beyan edilmiştir. Ölümden korkmak, şiddetli bir sıkıntı ve stres devresine, sağlık sorunlarına işarettir. Lakin şifa bulmaya ve kısmetin açılmasına, sevdiğine kavuşmaya yahut maddi yükselişe de delalet eder. Diğer tabirlere göre, rüyada korkmak, tövbeye, emniyete ve üstünlüğe işaret eder. Korkudan kaçtığını görmek, insanlar üzerine reis olmaya delalet eder. Allah Teala ile korkutulduğu halde korkmamak, korkutan için hayır, korkutulan için ise zararlı yollara sapmaya işaret eder. Rızkını kazanırken korkak davranmak, haramdan ve çirkinlikten kaçınmaya, harp esnasında korkak davranmak ise emir ve nehilere riayete delalet eder.
Mevla Teala bu rüyanızı hayra tebdil eylesin.